Bugün Yeni Delhi Sanayi Sitesi'nde Akileş Usta'nın yanındayız. Bize pizza omlet yapacak. Babadan kalma işletmede inovatif fikirlerle ayakta kalmaya çalışıyoruz diyor. Bu pahalılık bizi de yedi bitirdi. Kazanamaz olduk diyor. Dört yumurtasını kırdı. Şimdi üzerine birazcık soğan ekleyecek. Birazcık yeşillik ekleyecek. Güzel bir karışım yapmış orada. Yeşilliğin içerisinde nane var, maydanoz var, dereotu var. Ardından domateslerini ekledi. Tuzunu ekledi, körisini ekledi. Olmazsa olmaz. Bütün Hindistan sokak lezzetlerinin içerisinde var. E şimdi birazcık mozzarella peynirini gezdiriyor üzerine. Üstüne ekmeklerini koydu. Bu pizzanın tabanını oluşturmak için yapmış olduğu bir hareket. Evet, güzel bir görüntüye sahip oldu. Ustam ellerinden son ne zaman yıkadın diyorum. Abi diyor, o da babadan kalma diyor. Pek yıkamıyoruz diyor. Evet, pizzamız hazır.